Hepinize selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Nine Kings'te kaldığımız yerden devam edeceğiz. Fakat şöyle bir durum var. Bir kardeşimiz Hiçlik Kralı oynarken yaşadığı enteresan bir olaydan bahsetmiş arkadaşlar. Bu olay şu şekilde. Bir kardeşimiz hocam bugün Hiçlik Kralı ile oynarken galiba tur ellilerde telafi diye bir konsey hükmü geldi. Siyahtı ve birlik koyduğunda direkt dokuz yüz doksan dokuz ile istatistikleri çarpılıyor ve bazı kartlar kaos hali var. Üreme, göç, V B gibi ilk defa denk geldim. İnternette wiki'de bulamadım demiş. Bugün onun avına geçiyoruz sevgili arkadaşlar. Bugün görev yapmıyoruz. Başla diyoruz. ellinci yıla kadar gitmeye çalışacağız normal modda. Hiçlik Kralı'nda. Zorlu şöyle bir tık biraz düşürelim. En, en düşük ne var? Köylü. O zaman Lord'la falan oynayalım. Hiçlik Kralı'na giriyoruz. ellinci yıla kadar hızlıca rushlayacağız. Bakacağız öyle bir şey var mı? Varsa nasıl bir şey hep beraber göreceğiz. Ee, şatoyu nereden yerleştirelim? Normal görevlerde hep buraya yerleştirdi. Alıştırdı artık, benim düzenimi de bozdu da. Ben genelde köşeden veriyorum şatoyu. Şöyle. Ee, buraya çiftlik verelim. Şuradan bir... Tamam, güzel oldu. Şimdi hızlıca elliye rushlayacağız sevgili arkadaşlar. Şato ver. Çiftliği bir tık yükseltelim. Kalan yerler demircilerle dolduracağım. Ee, şövalyeler yenilmez bir ordu olsun. Hızlıca ilerleyelim diye uğraşıyorum. Klon kartını alacağım. İş yapan bir kart. Lütuf gözükecek diyor. Ne diyor? S P'sini iki kartın iki katına çıkartıyor. Ver kardeş. Allah belanı verecek. Bir tanesine kart koyuyorum ya. Bir kere de şunu denk getir de üçünü birden istediğim gibi kullanabileyim ya. Genelde üçlü falan veriyor. Bu sefer ikili verdi. O da birini kart koyduğum yere, birini de boş bir yere verdi. Ee, buradan çok yatırım alalım. Çok hızlı ilerlemeye çalışıyorum sevgili arkadaşlar. Bakalım, merak ettim. Kaos modu falan dedi, bir şeyler dedi, beni heyecanlandırdı. En güncel versiyondayım şu anda. Acaba var mı öyle bir şey? Demirci var. Destek binalarını bir kez daha uygular. Birinci seviye birliklerin tüm iki katına çıkar. Tüm birliklerin maksimum S P'sini ikiye katlar. Ee, kardeşimizin demiş olduğuna bir daha bakacağım hemen yorumlardan. Diyor ki Hiçlik Kralı oynarken galiba tur ellilerde telafi diye telafi arayacağız arkadaşlar. Ama şu destek binalarının etkilerini bir kez daha uygular alalım. Ee, bir dahaki kraliyet konseyinde direkt bakalım. Gelecek mi öyle bir şey, telafi arayacağız. Hatta biraz para biriktirip öyle arayalım. Şu an paramız yok. Para birikene kadar kraliyet konseylerinden uzan, uzak durmaya çalışalım. Ya da e, zaman kralını düşman olarak getirirsek zamanla geri gider tekrardan konseye katılmaya çalışacağız. Bu sefer sıkıntı oluyor ya. O da olmuyor. Üremeyi kullanalım. Klonla demirciden bir tane daha yapacağım.
Bu arada rakipleri muazzam attı. Tam aradığım rakipler ya. Hepsinin bir özelliği var. Hepsinin özelliği de işimize yarıyor bir şekilde. Üreme ver. Fener'i buradan kullanacağım. Klon kartını demirciye kullanacağım. Üremeyi de bir sonraki tura ekleyelim. Sağlam bir şövalye ordusu edindik. Şu an nişancı birlikte ihtiyacımız var. Mesela elf alabilirim artık. Doğa kralı geldiğinde elf alalım. Telafi. Enteresan. Üremeyi bir verelim. Şimdi elf alırsak buradan çok güzel olacak. Nişancı birlik olarak kullanırız. Öncü birliklerimiz zaten şövalyeler. Çok güçlüler. Halledecekler her şeyi. Bir tık yeniledim. Bir tık daha yenileyeceğim. Elf geldi. Güzel aldım. Savaş açma vakti diyor. Taş kralı da gelsin. Eğlence var. Katılır belki. Elf yerine ekledim arkadaşlar. Hem hasar hem saldırı hızı kazanacak. Elfin sayısı az. Bunlara üreme basmam lazım. Joker kartı gelirse e, elfe basabilirim ya da demirciye basabilirim. Bilmiyorum. Bakacağız. Fenerimiz bir seviye. Fener de basılabilir. Bir tık yeniledik. Joker kartını alacağım. Buradan e, Joker kartını elfe kullanalım. Elf bir seviye alsın. Kendine gelsin. Bir seviye daha alması lazım. Güzel atışlar yapabilmesi için. Şu an güçsüzler. Bak rakibin elfleri benimkiler tekliyor neredeyse. Benimkilerden bir cacık olmuyor şu an. Yeni başladıkları için zamanla güçlenecekler. Üreme ver. Çok güzel oldu. Lale devri geldi. S P puanını katladı. Üremeyi verdim. Alan genişletmesi geldiğinde yan tarafını açıp elfe çiftlik basacağım. Sayısının artması çok önemli. Ne kadar fazla olursa o kadar sağlam oluruz. Ayrıca elflerimin birliğinde bulunmasının şöyle bir e, önemli noktası var arkadaşlar. Taş Kralı'nın antisi gibi bir şeyiz. Balistaları direkt yiyorlar. İnşallah yerler yani. Hatta balistaları alabilip deneyebilirim. Alalım ya. Sağlam bir build yapacağız. Hem demircinin etkisiyle beraber gücünü daha da çok arttırır. Delici attığı için zaten. Bir de çiftlik var yanında. Harika şeyler olabilir. Bakacağız. Şövalyenin sayısının artmasının bir önemi yok. Güçlü olduktan sonra e, yeterli oluyor. Tuttu altın aldık. Bakalım burada var mı bir şey. Katarsis falan var. E, dış kaynak, ateş topu. Bunlar aradığımız şeyler değil. Bir tık yenileyelim. Var mı aradığımız şey? Yok. Bir tık daha mı yenilesek? Şunu alalım, çaylak. İstatistik artışı verdi yüzde yüz. Bu değil herhalde aradığımız şey. Tuttu altın dursun. En yüksek hasar veren birliğe e, basmaya çalışacağım. Çiftliği kullanacaktık zaten. Çok yatırım verelim.
Parayı bitirdik. Diğer politika kadar para kazanabilir miyiz? Tuttu altını kullansak kazanırız ama en çok hasar veren birliğe vereceğim. O yüzden bir belli olması için bekledim. Şövalye şu anda en yüksek hasara sahip olan. Joker alacağız. Tuttu altını verelim, biraz para kazandırsın bize. Balistalar güzel iş yapıyor. Elfler güzel iş yapıyor. Sağlam bir build oturtturduk şu anda. Üreme alacağım. Bir turda ee, yine elfe basayım. Sonra balistaya geçeceğim. Çünkü balistanın yanında çiftlik var. Şöyle açalım burayı. Artık bunun yanında çiftlik var. Balistaya basabilirim artık ya üremeyi. Sayısı fazla olsa daha etkili olabilirler. Teklemeseler dahi canlarını azaltıyor rakiplerin içinden mermiyi geçirdiği için. İkinci vuruşlarına delebiliyorlar. Bunların tabi demirci sayesinde gücü artacağı için artık daha da etkili olacaklardır. Şimdi sayısını bir arttıralım şunun. Bir tuttu altında buna yakışır aslında ya. Çok sağlam hasar çıkartıyorlar. Baksana abi. Tek atmaya başladığı zaman durdurulamaz olacak. Zehir de verdik. Buradan bir mabet çok güzel olur ya, bu öldüğüme çok yakışır. Ee, bunlar işime yaramaz. Bunlar işime yaramaz. Bunlar da işime yaramaz da. X ışını alalım bari. Yapacak bir şey yok. Ortadan kullansak nereye kadar etki ediyor? Buraya eder, buraya eder, buraya eder. Olsun, yapalım. Güzel oldu. Balistalar artık tekliyor arkadaşlar. Çok iyi oldu. Elflerin işini engelliyorlar ama yapacak bir şey yok. Buradan tuttuğu altın arayacağız ki para kazanalım. Demirci alabilirdik ama paramız yok. Ee, tuttuğu altını bu arkadaşa da vereceğim. Güzel paralar getirsinler. Buradan üreme alalım. Üremeyi yine balistaya vereceğim. Telafi ne ki acaba ya? Demirciyi yükseltelim. Çok kültürlü var. Diğer krallıklardan gelen diğer özel hükümlerin yer aldığı bir kraliyet konseyini tetikler diyor. Acaba bundan dolayı mı yaptı onu? Alalım. Nezihleştim. Şu an etki olan tüm arsalar bir seviye daha atlar. Nasıl lan o? Oo, ne oldu lan öyle? Çok iyi oldu. Demirciyi bir türlü yükseltelim.
üç seviye kartım var mıydı? dört oldu mu acaba diye merak ettim ama yokmuş. Üreme ver kardeşim. Üreme yine balistaya gidecek. Güzel para getirecekler arkadaşlar. Bak, balistanın vurduğu yer direkt temizleniyor. İkinci atışında direkt yok edecektir diye düşünüyorum ama biraz geç kalıyorlar. Ona da bir fener yakışırdı. Yeri açıldığı zaman ekleriz. Ee, eklenecek demirci var, alalım. Barış yapılacak kralı soruyor. Taş kralından alacağım. Hafriyat falan artık gerek kalmadı ya. Onun yerine büyüler kralı getirip adak alabilirim. Şuradaki çiftliği bir yükseltelim. Bu çiftlik tek çalışıyor. Bu çiftlik ikiye bölündüğü için bir buna veriyor bir buna veriyor. Yani aynı anda ikisine birden vermiyor. Öyle bir sıkıntısı var. Şatoyu yükseltelim. Joker kartıyla Fener'e basalım. Saldırı hızlarını artırsın. Telafi çok enteresan ya. Hiç denk gelmedim. Merak ediyorum. Arayacak parayı biriktirelim. Ondan sonra aramaya başlayacağız tabii ki. Şimdi bana e, klon kartı lazım. Doğa Kralı'ndan. Şurayı bir açalım. Şatoyu bir yükseltelim. Demirciyi yükseltmemiz gerekiyor. Şu an geri kalan her şey max olacak. Şato kaça kadar yükseliyor inanın fikrim yok. on sekize kadar bile yükseliyor olabilir. Ben bir aralar öyle oynuyordum hatırlıyorsanız. Ee, klon alacağım. Feneri çoğaltacağım. Şöyle. Balistanın vuruş hızını arttırırsak çok güzel şeyler olur diye düşünüyorum. Şatoyu yükseltelim. Ama öncesinde tabii buna basacağız. Mabet artık işime yaramaz, tapınak alabilirim. Ya da şans makinesi de güzel olabilir ya. Jokerler falan geliyor. Klon geliyor. Onlarla seviye basarız. Buradan tuttu altın gelirse tekrar balistaya veririm. Bir tur yeniledim. Tuttu altını aldım. Telafi göremedim. Okuyorum, özelliklerine de bakıyorum bir yandan değil. Yeniledim. Keşif var. Keskin kılıç zayıf nokta falan yok. Telafi. Yok ki öyle bir şey ya. Bir tur daha yeniledim. Yine göremiyorum. Ateş topu çok güzel bir şey aslında da. Bir tık daha yenileyeceğim. Uzun dönemcilik alırsak bir sonraki kraliyet hükmünde üç kere seçim yapacağımız için belki gelme şansı artabilir diye yaptım. Mantıklı bir seçimdi bence. <clears throat> elliye kadar az kaldı zaten. yirmi yılımız daha var. yirmi yıl sonra gerçek mi değil mi öğrenmiş olacağız. Muhtemel gerçektir veya bug olmuş bile olabilir. Ama biz görebileceğiz mi acaba ya? Bunu videoda göstermeyi çok isterim. Siz de eğer böyle efsaneler varsa arkadaşlar bildiğiniz, yaşadığınız, ettiğiniz falan yazın yoruma, deneyelim. Sıkıntı yok.
Ya normalde saptırıcı uydu muydu alırdım da bundan kart almama gerek yok ki benim ya. Para lazım ayrıca. Balistayı güçlendirirsek oyunu hızlıca kazanırız diye düşünüyorum. Baksana abi şunların hızına ya maşallah. Yiyoruz rakipleri. Joker var kardeş. Ee, çiftliği koyacağım bir yer yok. Şatoyu yükseltebilirim. Joker'i şans makinesinde kullanacağım. Buradan güzel bir klon yakışır. Şans makinesini direkt açarız. Vermedi. Bir tık yeniledim. Üreme verdi, alırım. Tüm kartlarımızı oynayacağız tabii ki. Ee, şöyle yapalım. Joker'i buraya vereceğiz. Üremeyi buraya vereceğiz. Çiftliği atacağız. Boss çok hızlı yeriz ya. Hallettik. Oynamaya devam. Kabul ediyorum. Şimdi şu arkadaşlarım ben bir hızlıca hasarına bakmak istiyorum. Bunun ne kadar hasarı var ya. Hasar çok iyi. Saniyede vuruş çok düşük. Ee, bu arkadaşa bir fener daha çok iş yapar bence ya. Şöyle yapalım. Şimdi buradan bir klon bulsak çok güzel olacaktı. Üreme yine alırım ya. Üreme de dayanamıyorum arkadaşlar. Çok güzel bir kart. Buradan bir tık yenile, bir tık daha yenile. Allah belanı versin oyun gibi ya. Bok kartları verdin bana ya. Gelişim kralla benim ne işim var? Revizyon mu kullanacağım amına koyayım? Tuttu altın kullanacağım. Para kazanalım. Şu anki gelecek politikada para lazım. Ama paramız bir kere yenilemeye yeter herhalde ya. Üç kere seçim yapacağız. Takviye olur ver. Üremeyi kullandım. Şimdi kral hükmüne geçiyoruz. Bakalım. Üçünde de bulabileceğiz mi? Telafi. Kardeşimizin dediği ismiyle. İpotek alalım. Şunu kaldıracağımız zaman lazım olacak. Telafi görüyor muyuz? Yok. Aa, yerine yapamıyorum. Mecbur seçeceğim. Tüm birliklerim üç çelik telafi. Telafi hala görmüyorum. Ha, katarsis daha mantıklı gibi geldi. Katarsis alalım. Telafi. Yok, hala yok. Bordro alabilirim. Yenileme yapmamda iş yapar. Bordro aldım. Şimdi alan açmamı istiyor. Bir buraya açalım. Ee, bir buraya açalım. Bir de buraya açalım. Takviye kartını buna verelim. <laughs> Delik deşik ettiler lan. Çiftlik alsak nereye nasıl ekleriz onu düşünüyorum ama ekleyecek bir yer yok. Çelik kaplama alabilirim. Mitralözü çöpe atacağım.
Ya şuradan klon verseydin bana da. Neyse para harcamayalım. Üremeyi yine buna vereceğiz. Ha, güzel para bırakıyor. Allah var yukarıda. Şu arkadaş öldürdüğü için güzel para bırakıyor. Ee, takviye alırım. Alacağım bir kart yok. Allah belanı verecek harbiden ya. Niye sürekli kart getiriyorsun? Büyü getir, bina getir, alışveriş yapak, para harcayacak bir şey yapak. Tamam para lazım da ben çok hızlı para kastığım için diyorum arkadaşlar. Mantıklı olan hiçbir şey yapmıyor oyun. Ona koyacağım, parayı bitireceğim ha. Joker'i vereceksin. Köpek. Şunu bir yükselt. Oh be, devleştir ver. Bu devleştir, buna bastım mı oyunun anasını ağlatırım. Dev balistaların mermileri. <laughs> Muazzam oldu be. Klon ver. Oğlum mantıklı olanlar yaptırma bana. Gelişim kralını al. İpoteği kullanabilirim artık. Bak alışveriş için yenileme paramın hepsi geri geldi. Politike kadar biraz para bekleyeceğim. altmıştan başlıyor yenilemenin ücretleri. Bir tık yeniledim. Bunu aldım. Şatoyu yükseltelim. Şato kaça kadar yükseliyor acaba ya? Kaç seviye oldu bu? Oha. Artı beş diyor. üç tane orada var. sekiz. sekiz seviye şu an. Üreme ver. Yani kaos istediği kadar artsın. Ben şu an yıllarca gitmek istesem giderim. Öyle bir sağlam build'im var. Sahnede vuruş yedi olmuş. İyi. Neredeyse saniyede bir vuruyor. bir milyon hasar geçti. Bir tık yeniledim. Şatoyu ver. Şöyle yapalım. Şimdi politikaya az kaldı. Ee, şato alacağım. Büyüler Kralı geldi çok şükür. Oyunu bitireceğiz. Büyüler Kralı geliyor. <laughs> ellinci yıla kadar gidecektik. Bak ellinci yılda mı geliyor Kral Konseyi? Herhalde öyle bir şey ya. kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz. kırk sekizde geliyor. O ne lan, öyle bir mermi sıkışım var. <laughs> Yuvarlak sıktılar. Tuttu altın ver. Bak şimdi buradan aramamız lazım. Telafi. Bir tık yeniledim. Ek mesai, ikmal, demir yumruk, bordro. Bir tık yeniledim. Telafi göremiyorum hala. Şunun gibi özel seçim olabilir belki ya. Yok. Anomali mi? Tek sayılı yıllarda ekstra bir zaman kralı kartı kazanır. O nasıl bir şey la? Böyle bir özellik gören var mı daha önce? Ben ilk defa gördüm. Yok arkadaşlar, telafiyi bulamadık ya. Varsa eğer denk gelen kardeşim varsa bu videonun altına lütfen yorum olarak yazsın. Desin ki telafi bana denk geldi. Kardeşimiz doğru söylüyor diye lütfen destekleyin. Bana denk gelmedi çünkü. Ben bir daha denerim videodan sonra.
Şato bir tık daha yükselt. elli, hatta bir tane daha politika gidelim mi ya? Ya da yok. Ben bunu videonun sonra deneyeyim. Eğer bulursam gerçekten duyurular kısmında paylaşacağım arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Ee, bu videoyu burada bitirelim. Beni buraya kadar izleyen tüm kardeşlerime teşekkür ediyorum. Eğer varsa aklınızda challenge'lar vesaire deneyebiliriz. Minecraft'la ilgili de güzel geri dönüşler aldım arkadaşlar. Mutlu ettiniz beni. Ee, eğer ki Minecraft yapmamı istediğiniz bir farm varsa belirtin, onu da yapalım. Sizleri seviyorum güzel kardeşlerim benim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Ben söz yazarım, gökyüzü dinler, toprak bile bana inanır. Joker'in kahkahası.
Joker'in kahkahası uzaktan yankılanır. Çünkü bilir karanlık olduğumda dünya susar. ImDark sahnede level atlar, mana dolar. Flow'um fırtına, piksel yanar, zihin solar. Ha, her oyun benle yanar, Joker güler. Karanlık gelir, beat susar, zihin ölür. ImDark.